Hadi güzelim uyu. Bak Yadigar abla hasta. Onun dinlenmesi lazım. Hadi bebeğim uyu sen. Aman Allah'ım, ateşi var.
Sinan Bey. Sinan Bey. Hayrola, geceyi burada mı geçirdiniz yoksa?
Yok, bir ara uykum kaçtı da.
Kahvaltı sofrası hazır. Nurperi Hanım'a da haber versek.
Ben veririm. Çocuklar kahvaltıya bekliyor seni.
Tamam, geliyorum.
Tahsin köyde yakalanmış ama yolda firar etmiş.
Köye niye dönmüş ki? Burada yakalanacağını düşünmesi lazımdı.
Karısıyla çocuğunun burada olduğunu öğrenmiştir. Yadigar denen kadının evinde gizlenmiş zorla.
Karısını rehin almış, boğazına bıçağı dayamış. Çekip gitmezlerse kadını öldüreceğini söylemiş jandarmalara.
Yakalanması büyük şanstı ama boşa gitmiş. Yolda kaçırmışlar ellerinden.
Şirketin parası o kadar önemli değil. Ama korkarım intikam peşinde çok kişinin canını yakar o hayvan. Özellikle Elif'le çocuğunun korunması lazım.
Oh, ay, gözümde bir ağrı var ki sorma. Canım hiçbir şey istemiyor.
Çay iç bari Yadigar abla.
Hadi onu içeyim bari.
Bak Yadigar abla, bütün gece acıyla inledin.
Yapma, inledin mi sahi?
Hem de nasıl? Ben sana o kadar söyledim bir doktora görün diye. Ama beni dinlemedin. Üstelik ateşin de var.
Onu nereden biliyorsun kız? Doktor musun sen?
Ben ciddiyim. Hemen şimdi sağlık ocağına gidiyoruz. Ya da sen kal, ben doktoru bulursam buraya getireyim.
Bir şey olur mu diyorsun kız? Ay ölüp gitmeyeyim pisi pisine.
Canını düşünüyorsan sağlık ocağına gideceksin.
Ay tamam giderim. Ama sakın sen buradan bir adım atayım deme. Bütün köy sana düşman. Yeniden çullanmasınlar üstüne.
Yalnız mı gideceksin?
Giderim tabii, ne olacak? Sen otur çocuğunla burada. Ben Hacer Ana'ya uğrar, onu sana yollarım. Yalnız kalma, ne olur ne olmaz.
Yüzünüzdeki yaraları temizleyeceğiz. Kollarınız ve göğsünüz yediğiniz darbelerden ezilmiş.
Ay aman doktor çok ağrıyor.
Ağrı kesici vereceğiz.
Ay.
Yüzünüzdeki yaralar için yarın da pansumana geleceksiniz.
Oh.
Affedersiniz.
Buyur.
Yadigar Hanım'ın evi nerede?
Bu yoldan yukarıya çıkın. Köy bittikten sonra ileride tek bir ev göreceksin orası.
Sağ ol.
Eczaneye uğrayın, bu ilaçları alın.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Ay. Ay.
Yadigar!
Ay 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 ay.
Kız niye haber vermedin doktora geldiğini? Aa, bizim gelin hemşireden öğrenip söylemese hiç haberim olmayacaktı.
Ay çok ağrıyor Hacer Ana. Ay, nefes alamıyorum. Oh.
Vah yavrum, şu başına gelenlere bak.
Ay Hacer Ana. Bir sürü ağrı kesici verdi doktor. İğneyi de vurdu. Ay bir sersem dedim ki, ay neredeyse şuracıkta bayılıp kalacağım.
Gel, dayan bana.
Kendimi bir eve atayım.
Ben götürürüm seni, merak etme. Yavaş yavaş gideriz.
Güya önce sana uğrayıp Elif'in yanına gönderecektim. Ay kafamı kaldı. Ay, ay. Oh.
Sen ha?
Korkma Elif, düşmanlığa gelmedim. Yadigar yok mu? Ev sahibinin adı Yadigar'dı değil mi?
Yok, sağlık ocağına kadar gitti.
Elif, olup biteni öğrendim. Bizim yüzümüzden çok mağdur oldun. Seninle konuşmak istiyoruz.
Ben kimseden şikayetçi değilim Nurperi Hanım. Zaten birkaç güne kadar da gideceğim buradan.
Sinan'la konuştuk. Sana yardım etmek istiyoruz.
Sağ olun ama hiç gerek yok.
Bırak da vicdanımızı rahatlatalım Elif. Belki de bunu senin için değil, kendimiz için yapmak istiyoruz. Sinan, sen, ben oturup konuşmalıyız.
Ben Sinan Bey'e çok kızgınım zaten. Onunla bir daha karşı karşıya gelmek istemiyorum.
Biliyorum. Sinan bunu bana söyledi. Onu benimle konuşmaya ancak sen ikna edebilirsin dedi. Hadi beni mahcup etme. Kendini düşünmüyorsan bile çocuğunu düşün. Belki ona bir gelecek verebiliriz. Sen o çocuğun sorumluluğunu nasıl taşıyacaksın Elif? Ona yazık değil mi? Nasıl büyüyecek? Nasıl okuyacak? Nerede, hangi şartlarda yaşayacaksınız? Gel hadi. Pişman olmazsın.
Nerede konuşacağız?
Dere kenarında bir kulübe var. Sinan bizi orada bekliyor. Kimse görmezse daha iyi olur diye düşündük. Yeni dedikodulara yol açmayalım.
Tamam, Ömer'i alıp geliyorum.
İşte burası, gel hadi. Hadi çekinme. Ben yanındayım. Sinan da patlamıştır bizi beklerken. Hadi. Sinan! Sinan! Neredesin Sinan? Aşağıda herhalde. Gel. Hadi aşağı inelim.
Ne yapacağız aşağıda?
Sana in dedim.
Sinan Bey! Sinan Bey!
Sana in dedim.
Çıldırmışsın sen!
İn aşağı!
O burada değil, öyle değil mi? Sinan Bey burada yok.
Hayır yok.
Ah! Beni niye buraya getirdin? Benden ne istiyorsun?
Ayak altından çekilmeni. Al bunları. Bir not yazmanı istiyorum.
Sonra gidebilir miyim?
Sana yaz dedim.
Ne yazacağım?
Yaz. Buradan gidiyorum Yadigar abla. Yaz dedim. Beni merak etme. Sana yazarım Elif. Hadi. Tamam, ver şimdi.
Bırak gideyim ne olur. Buradan gerçekten gideceğim, yemin ederim. Bir daha hiçbiriniz beni görmeyeceksiniz.
Zaten görmeyeceğiz.
Çocuğumun ne günahı var?
Onu dünyaya getirmen yeterince kötü.
Yapma ne olur, bırak bizi. Hayır, bırakma bizi burada, yalvarırım bırakma. Aç! Çıkar bizi buradan! Aç şunu, aç diyorum!